Arkadaşlar hepinize merhaba, Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün Clio 4 ile beraberiz. Daha önce Clio 4 videosu çekmiştik ama bu seferki Clio 4 hem biraz daha güzel bir Clio 4 hem de aynı zamanda konumuz biraz daha farklı olacak. Hatta şöyle videoya başlamadan size bir arabayı dışarıdan göstereyim. 2017 model 2018 trafiğe çıkışlı bir Clio 4 ile beraberiz. İkon paket zaten jantlarından vesaire de belli oluyordur diye düşünüyorum. Yani arabamız dolu bir Clio arkadaşlar. Rengi de bence gayet güzel bir renk. Yani tam olarak kırmızı değil ama böyle vişne çürüğü bir rengi var. Hani o hepimizin alışık olduğu, görmeye alışık olduğu Joy paket, beyaz, manuel <laughs> Clio'lar var ya, işte bu araba onlardan değil arkadaşlar. Farlarımız LED, gördüğünüz gibi burada LED Pure Vision yazıyor. Aynı zamanda da bu vişne çürüğü rengiyle beraber araba gerçekten güzel duruyor. O alışık olduğumuz şirket spec Clio'lar gibi değil. B sınıfı arabalarda arkadaşlar paket ve arabanın rengi arkadaşlar gerçekten size daha özel bir araba kullanıyormuşsunuz hissiyatını verebiliyor. Güzel bir örnek oldu. Şimdi içeriye geçelim. Bugünkü videonun konusu sadece Clio 4'ten ziyade aslında ben yokuş serisine video çekmek istiyordum. Çok uzun zamandır yokuş serisine video gelmiyor. 1.5 DCI motor Clio'yu yokuşlarda nasıl yürütüyor ona bakmak istiyorum aslına bakarsanız. Arkasını falan çok fazla göstermiyorum. B segmenti bir araba. Daha öncesinde incelemiştim. Arkasına oturmuştum. Bagajına bakmıştım arkadaşlar. 300 litre bir bagajı var. Genel itibariyle B segmentinde kabul edilebilir hacim değerlerine sahip bir araba. Clio 4'ümüzle yola çıktık. Dediğim gibi aslında bu videoda Clio 4'ten çok fazla ben bahsetmeyecektim. Konumuz 1.5 DCI motorun işte Clio 4'te nasıl olduğu, verimli olup olmadığı, işte yokuşlarda vesaire arabayı çekmesi, götürmesi, torku falan nasıl, bunlardan bahsedecektik. İşte ikon paket, dolusu, yani temiz bir araba olduğu için Clio 4'ten de birazcık bahsedelim. En azından yokuşa gidene kadar biraz Clio 4'ten de bahsetmiş olalım. Bu arada videoya başlamadan önce kanala abone olarak destek olursanız da gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bildiğiniz gibi bir aylık bir ara vermiştik ayağım sakatlandığı için. Sahalara geri döndük arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Abone olarak destek olabilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan da takip ederek motorcu arkadaşlara bir yol verelim. Instagram'dan da takip ederek arkadaşlar yeni videolar geldiğinde haberdar olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Instagram'da paylaşım yapıyorum. Evet, şimdi Clio 4. Öncelikle kliması bunun istediğim gibi hemen soğutmadı. Ben açamadım mı? Ne yaptım? Bir de böyle deneyelim bakalım. Ben çok fazla kullandım arkadaşlar Clio 4'ü. Clio 5'i de çok fazla kullandım. İkisinin arasında tabii ki de farklar var. Tasarım olarak Clio 4'ü ben gerçekten beğeniyorum bu arada. Hoşuma giden bir tasarımı var. Özellikle şu anki böyle bu vişne çürüğü rengiyle beraber gerçekten dışarıdan güzel hissettiriyor. Bu arada Klima offken kırmızı yanıyormuş. Yani ben hiçbir ışık yanmıyor diye böyle bastım ona. Meğersem klimayı açmak için sadece şunu çevirmeniz yetiyormuş. Onu şu anda fark ettim. Ayrıca arkadaşlar dolu bir Clio 4 aldığınızda da kendinizi iyi hissediyorsunuz. Yani en azından mesela işte Joy paket Clio aldığınızda arka camlar çevirmeli oluyordu ya. <laughs> Yani onu görmediğime bir Clio'da gerçekten çok mutlu oldum. Yani dolusunu kullanmak gerekiyor. 4 camımız otomatik. İşte sol cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor. İşte yokuş kalkış desteğimiz var. Şanzımanımız EDC 6 ileri çift kavrama. Şanzımanı genel itibariyle seviyorum ama sevmediğim noktaları var. Onlardan da bahsedeceğim. Onun haricinde yokuş kalkış desteğinden bahsetmiştim. İşte LED farlarımız var. Ortadaki ayna kendiliğinden kararmıyor galiba. Evet, şuradan elinizle karartıyorsunuz. Ama yan aynalarımız elektrikli. Yani donanım olarak araba şu anki haliyle tatmin edici seviyede. İşte cruise kontrolü var. Onu da mesela şurada vitesin arkasında aşağıya almışlar. Aslında ben alışmışım mesela Volkswagen grubunda ya da diğer arabalarda şurada arkada olmasına. Bunu da şöyle arkaya almışlar. Yanında da bir tane eko tuşumuz var. Böyle bir araba. Burada güzel galiba 7-8 inçlik bir ekran bu. Özelliklerinden vesaire bahsetmeden karakterinden birazcık bahsedeyim. Şanzımanın böyle düşük hızlarda özellikle sadece park manevralarında bir de yokuştaysanız tepkileri çok fazla hoşuma gitmiyor. Bakın hepsinin bir araya gelmesi lazım ama bir arabayı park edeceksiniz. İki, yokuşta olacaksınız. Üçüncüsü yok. <laughs> Park edeceksiniz. Oradaki verdiği tepkiler çok fazla hoşuma gitmiyor bu şanzımanın. Böyle bir anda kavrayıp bırakmaya falan çalışıyor. Kavrasam mı kavramasam mı arada kalıyor. O da işte hiç bilmeyen birini tedirgin ediyor. Araba bir anda öne mi atlayacak, ne yapacak diye. Böyle konuşurken yokuşumuza da geldik. Şimdi 1.5 DCI 90 beygir. Klimayı kapatayım. Lastiklerden ses geldi, enteresan. Klimayı şöyle off yapalım. Yavaş bir şekilde giriyorum yokuşa arkadaşlar. Buradan hızlandırmaya başladım. 90 beygir 280 Nm torku olması lazım bu arabanın. Kickdown tuşu var. Arkadaşlar bu arabanın şimdi ruhsatta kasa 1325 kilo olarak geçiyor ruhsatta. Ama yani ben bu arabanın 1300 kilo üstünde olması bana birazcık enteresan geldi. Normalde işte internetten baktığınızdaki verilerde 1200 kilolar civarında, 1200-1250 kilolar civarında olarak geçiyor ama üstündeki opsiyonlarla beraber belki 1325 olarak ölçülmüş olabilir. Yani 1200 kilonun üzerinde bir B sınıfı araba bu. Aslında kilo olarak neredeyse C segmenti bir araba gibi. Ama ona rağmen Yani 1.5 DCI 90 beygir şu yokuşu gayet tatmin edici bir şekilde çıktı. Ki ben hani birazcık gaza yüklenerek çıktım. Bu arabada hiç gaza yüklenmeden de rahatlıkla yokuşları çıkabilirsiniz. Ki bu arabayı bizim bir ablamız kullanıyor. Kendisi performansından çok memnun olduğunu söylüyor. Yani gidişinin tatmin ettiğini söylüyor. Ki 0-100 de bu arabanın 12 saniyenin üstünde bir 0-100'ü var. Yani buradan her şeyin 0-100 olmadığını da anlamış oluyoruz arkadaşlar. İşte ara hızlanmadır, turbonun doldurmasıdır, torktur vesaire. Bunların da aslında arabayı kullanırken ne kadar önemli olduğunu, her şeyin 0-100 olmadığını anlamış oluyoruz. Ki dediğim gibi yani yokuşta da bence oldukça iyi çıktı. Hatta beklediğimden daha bile iyi çıktı. Ya bu 1.5 DCI öyle bir motor ki arkadaşlar. Çok enteresan. 75 beygirliği var, 85 beygirliği var, 90 beygirliği var, 95 beygirliği var, 110'luğu var, 115'liği var. Mesela Clio 5'lerde bunun 115'lik olanları da var. O yüzden çok fazla güç seçeneği olan bir motor. 90 beygir bu arabaya ideal gibi geldi yani bana. Oldukça güzel yürütüyor. Şimdi bak tutuş karakteri işte arabanın mesela çok normal girdim ben oraya. Hani hiç hızlı girmedim. Tamam, hava da sıcak, evet. Kabul ediyorum yani şu anda asfalt falan çok sıcak. Normal hızlarda girdim. Ona rağmen mesela araba kafadan kayarak döndü oraya. Hani ben kayacağını açıkçası çok fazla düşünmedim. Yani sürüş dinamikleri güvensizlik yaratmıyor. Ama çok da fazla böyle insanın performanslı gidesi gelmiyor açıkçası. Hani şu anda bu olay hem sıcak hem de lastik kaynaklı olabilir bilmiyorum ama Clio 4 ile Clio 5 arasında gerçekten sürüş dinamikleri arasındaki o dinamiklik farkını alıyorsun. Bu arada %8 eğimlik bir yokuş çıktık şu anda. Tatlı gazla çıktım. Klima açık bir şekilde çıktım. Hiçbir zayıflık hissettirmedi. Şöyle mesela sola sinyal verdim. Çok tatlı gazla lineye geçiyorum şu anda. Hemen 90 oldu. Yani gaza şöyle ayağımın ucuyla dokunmam bile bu arabayı şu anda yürütüyor. Hatta yani bence müsait bir yer olursa bir 0-100 de yapalım. Ve fabrika verisinden daha iyi bile çıkabilir gibi geliyor bana. De şu sinyal seslerini pek sevmiyorum. <laughs> Ben 09 TC'yi falan da kullandım bu arada. Hani o da yeterli hissettiriyor. Ama şu an işte torkla beraber yokuşlarda çok daha rahat hissediyorsun kendini. Bu arabada da o var. Motor sesi genelde düşük süratlerdeyken içeriye daha fazla geliyor. İşte birinci, ikinci viteste yokuş çıkarken falan alıyorsun sesi.
Yani yalıtımı vesaire böyle çok bilerek o konulara girmiyorum. Tamam, artık hani arabalar çok fazla pahalandı. Ama arabaların pahalanmış olması bizim problemimiz. Yani bizim ülkemizde olan pahalılık seviyesiyle alakalı. Arabalar yine aynı araba. Bu araba yine B segmenti bir araba. O yüzden segmentini unutmadan yorum yapmak lazım. Her ne kadar fiyatları artmış olsa da yine arabanın segmentini unutmadan yorum yapmak lazım. O yüzden de ben B segmentinde zaten yalıtım vesaire gibi konulara çok fazla değinmiyorum. Yani gerçekten böyle çok absürt bir durum varsa, çok fazla ses alıyorsa ya da gerçekten çok sessizse B segmentine göre o zaman yorum yapıyorum. Şimdi şöyle dörtlüyü yakalım. Şurada sağda bir duralım. Emniyet şeridinde duralım. Arkamız boşaldıktan sonra bir kalkış yapacağım. Burası tam arkadaşlar yokuşun başlangıcı. Burada yokuş aşağı oluyor. Oranın başlangıcındayız. Dip gaz yaptım. Klimayı da kapattım. 80, 90, 100. Kaç saniye çıktıysa bir saniye daha yüksekmiş gibi düşünelim. Çünkü orada artık eğim yavaş yavaş başlamaya başlıyordu. Buradan aşağısı zaten %8 eğim aşağıya doğru. Valla bence oldukça yeterli arkadaşlar ya. Hani 90 beygir falan diye düşünmeyin. Bir de yani bu motor hani 1.5 DCi daha büyük kasalarında da kullanılıyor Renault'un. O yüzden Clio'da gerçekten tabii ki de böyle uçup kaçmıyor da. Hani acaba çekişi nasıldır, zayıflık hissettirir mi vesaire gibi düşünüyorsanız normal bir kullanıcı için şehir içinde asla zayıflık hissettirmez arkadaşlar. Bak şanzıman buralarda gayet iyi. Bak pat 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 atıyor. Ama böyle dik bir yerde arabayı park edeceğin zaman bir acaba diyorsun yani. Bir de şöyle bir şey oluyor. Tam böyle yokuş değilse ama arabanın kayacağı şekilde bir eğim varsa yokuş kalkış desteği tam algılamıyor. Araba orada bir öne geriye kayabiliyor. O da ürkütür bu arada. Ha, genel olarak konforlu bir araba Clio 4. Süspansiyonları falan genel itibariyle mesela yumuşak karakterli. Mesela Clio 5'ten daha çok yatıyor mesela virajlarda. Clio 5 sanki böyle biraz daha dinamik olsun diye yapılmış gibi geliyor bana. Şöyle sağdan doğru gidelim. Bugün de hafta sonu arkadaşlar. Yine Beykoz'umuz kalabalık. Kliması iyi soğutuyor ama ha. Tabii şimdi bütün bunların yanı sıra bu arabanın en önemli noktalarından bir tanesi yakıt arkadaşlar. Yani bu araba gerçekten az yakan bir araba. 5 litrelerle rahatlıkla gezebiliyorsunuz bu arabayla. Hele ki uzun yolda böyle sakin sakin gideyim dersen gerçekten çok böyle 4 litreler civarında yakıt tüketimleri yakalayabiliyorsun.
Hep böyle bir yatarak dönüyor. Bak ortalama 4.9 arkadaşlar. Çoğunlukla şehir içinde kullanılan bir araba bu. Ondan sonra hani çok fazla dikkat edildiğini de ben düşünmüyorum. Hani yakıt tüketimi kasılarak kullanılan bir araba da değil. Hani aman az yaksın diye dikkat edilen bir araba değil yani. Ona rağmen ortalama 4.9 gösteriyor. En büyük avantajı arkadaşlar yakıt tüketimi. Araba yakıtı kokluyor. Bunun en büyük sebebi de tork. Yani arabada tork olduğu zaman daha böyle az gaz emriyle arabayı yürütebiliyorsun. O da aslında günün sonunda sana bir yakıt tüketimi olarak geriye dönüyor. Ya B segmentinde gerçekten niye çok tercih edildiği belli bu arabanın arkadaşlar. Tam bir görev adamı arkadaşlar bu araba. Gerçekten tam bir görev adamı. Bir de böyle dolusunu aldığın zaman donanım olarak da seni biraz tatmin ediyor. Bütün bunlar bir araya geldiği zaman işte tercih edilecek bir araba oluyor. Bir de böyle farklı renkte falan alırsan dışarıdan da güzel gözükünce. Bak klima açık. Şöyle bir tatlı esnek bir hızlanma yapıyorum. Yani yarım gaz tarzında. Bak gayet güzel hemen yürüyor. Ama işte bir yüzme efekti var arabada. O benim hoşuma gitmiyor. Yani o yumuşaklıkla beraber, o yatmayla beraber böyle bir yüzme efekti oluyor arabada. O benim çok fazla hoşuma gitmiyor. Yani Clio 5'te böyle bir şey yok mesela. Ama genel itibariyle hakikaten B segmentinin bel kemiğini oluşturan bir araba. Bence hak ediyor da yani. Çünkü fiyat performans meselesi. Az yakayım, performans anlamında bir problem yaşamayayım. Ondan sonra muadillerine göre de nispeten daha alınabilir olsun dediğin zaman bu araba gerçekten çok rahat. Özellikle mesela direksiyonu yumuşacık, yönlendirmesi kolay, park etmesi kolay, manevra kabiliyeti fena değil falan. Yani kullanımı kolay bir B segmenti araba. Biraz da diğer rakiplerine göre ulaşılabilir olduğu zaman fiyat anlamında niye tercih edilmesin ki? Edilir yani. 1.5 DCI 90'lık motor Clio'yu nasıl yürütüyor? Biraz ona bakmış olduk. Bence oldukça yeterliydi bu arada. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.